Merhaba çocuklar. Bugün çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü Afrika'ya gidiyoruz. Evet, Afrika, buradaki hayvanlar o kadar neşeli ki hepsi bana Momo, gel oynayalım diye sesleniyor. Hazırsanız birlikte maceraya atılalım. İşte bu kükreyen kocaman yereli kral, aslan. Ormanın kralıymış ama bana göre biraz fazla gürültülü. Bu kocaman kulaklı ve hortumlu dev, fil. Su içmeyi çok sever, hortumuyla fıs diye herkesi ıslatır. Noktalı, sessiz ama hızlı mı hızlı. Bu da leopar. Ağaçlarda saklambaç oynamayı çok sever. Şuna bakın. Burnunda boynuz var. Bu güçlü arkadaşımız gergedan. Ama sakın korkmayın, o sadece kocaman ve sevimli. Siyah beyaz çizgilere sahip bu yakışıklı kim? Tabii ki zebra. Sanki pijamalarını hiç çıkarmamış gibi. Bakın yukarıya, daha da yukarıya. İşte orada uzun boylu ve zarif dostumuz zürafa var. En yüksek dallardaki yapraklara kolayca uzanıp afiyetle yer. Bu suyu çok seven ve kocaman ağızlı hayvan su aygırı. Ne kadar sevimli değil mi? Kocaman dişleri var ama suda harika yüzüyor. İşte karşınızda biraz korkutucu gibi görünse de aslında çok ilginç bir dost, timsah. Dişlerini fırçalar mı bilmem. Ama pırıl pırıl parlıyorlar. Oo, bakın bakın. Bu biraz yaramaz, biraz gürültülü ama çok eğlenceli, babun. Kuyruğu havada hoplayarak geziyor. Sanki rüzgarla yarışıyor. Bu da çita. Dünyanın en hızlı koşan hayvanı. Bu gitti bile. Kıkır kıkır gülen bu ses de ne? Sırtlan. Gece olunca kahkahalarıyla uyanık tutar herkesi. Minik, meraklı, ayağa dikilen bu tatlı şey kim? Tabii ki mirket. Etrafta ne oluyor ne bitiyor hep kontrol eder. Zarif ve hızlı bir arkadaş daha. Bu da antilop. Koşmayı, zıplamayı çok sever. Ama bu bir kuş. Koşuyor ama uçamıyor. Tabii ki deve kuşu. En büyük kuş ama uçmak yok. Sadece koş koş koş. Dikkatli olun. Bu kayarak yürüyen dostumuz kobra. Dans etmeyi çok sever ama başını kaldırınca dikkat etmek gerek. Ne kadar harika hayvanlar değil mi çocuklar? Kimisi ormanda yaşar, kimisi savanada, bazısı suda yüzer, bazısı ağaçların tepesinde yaşar. Hepsi farklı ama hepsi çok özel. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Momo sizi çok seviyor. Hoşçakalın.